Cevap vermediği için hemen kötü, leş, iğrenç bir kadına dönüyor.
Ama tabii ki bana cevap verecek. Ben lütuf edip ona yazıyorsam o da bana cevap verecek yani.
Ya yayında istediğim cevabı söyleyemiyorum şu an. Ay diye başlayayım, sen anlarsın.
Neyse yani bunlar... Bu arada formatımızın adı Çay Sohbetleri. Çayımız da var.
Bir şey söyleyeceğim. Bu sohbetler tutar.
Geçmişe takılı kalmak bir noktadan sonra keyif vermeye başlıyor.
Sadece demek ki hala kendimle yüzleşmeye hazır değilsin.
Merhabalar arkadaşlar, ben Kamil. Bugün yanımda yine niteliğini <laughs> özellikle belirtmek istediğim yıldız ışığıyla parlayan bir <laughs> insan Berfin. Kuzenim.
Kuzenim.
Nasılsın kuzenim Berfin?
İyiyim kuzenim Kamil. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün konuşacağımız konu kadınlar ne söyler, erkekler ne anlar üzerine.
Erkekler ne anlar?
Yine ilişkiler üzerinden devam ediyoruz. Yani bizim artık bence çay sohbetlerinin konsepti ilişkiler oldu gibi.
Ama çok geniş ya.
Her şeyi konuşabiliyoruz yani, iyi oldu.
Bir de çok farklı insan var. Hani hepsinin ilişki algısı farklı, anlayışı farklı, düşüncesi farklı, beklentisi farklı. Yüzyıllardır konuşulmuş bir yere bağlanamamış. Biz de konuşup bir yere bağlamayalım.
Peki, halihazırda bir ilişki içindesin.
Evet.
Sen ne söylüyorsun? Sertaç ne anlıyor? Sertaç selamlar bu arada. <laughs>
<laughs> Son zamanlarda artık söylediğim şeyi anlamaya başladı. <laughs> Ama genel olarak şöyle bir durum var.
2 yıl oldu mu?
Mesela bence bütün kadınların en çok yaşadığı problemlerden biridir işte. Biz bir derdimizi paylaşmak istediğimizde sizin çözümcü yaklaşmanız.
Sorun değil, çözeriz.
Yani bil bakalım bize ne lazım değil ama.
Çözmemiz.
Kesinlikle.
Hayır, çözmemiz lazım.
Hayır, bize de sizin çözümünüz lazım değil. Yani şöyle söyleyeyim. Tabii ki çözüm için bir şeye geliyorsam ve bir destek talep ediyorsam o zaman çözümüne açık olabilirim. Ama örnek veriyorum, çok sevdiğim biriyle kavga etmişim. Gelen cevap.
Sorun değil, döveriz.
Hayır, konuşma. Aa, bak sen şu Allah'ın işine.
Ama yani biz erkekler çok düz mantık insanlarız.
Tamam ama şunu da yani bunu anlamanız lazım. Ben orada senden konuşma, işte ne bileyim iş yerinde musun, çalışma, istifa, böyle bir çözüm beklemiyorum. Ben sadece o anda seninle içimde tutamamışım derdimi paylaşmak istiyorum. O an ya bazen sadece dinlemenize ihtiyacımız var.
Ama çözüm sunmadığımız zaman da suç oluyor bu. Yani sana derdimi anlatıyorum.
Mesela.
Hiç oralı bile olmuyorsun, beni takmıyorsun'a geliyor olay.
Çünkü takmamakla dinlemek farklı şeyler.
Hayır, dinliyorum ve çözüm üretmeye çalışıyorum. Çünkü sevdiğim bir insanın bir sıkıntısı varsa buna çözüm üretmek aslında benim asli görevlerimden biri gibi geliyor bana.
Neden şunu kabul etmek istemiyorsunuz? Biz bir çözüm istiyorsak zaten ne yapabilirim bu konuyla ilgili diye dümdüz size soruyoruz. Ama eğer sana ne yapabilirim diye sormuyorsam sadece beni gerçekten dinlediğini, anladığını hissetmek, görmek istiyorum. Senin söylediğin şu, ben sana derdimi anlatırken, ya bir saat sana derdimi anlatmışım, tamam çözüm sunma ama boş ver ya dersen o zaman derim ben bir saattir sana konuşuyorum diye.
Boş ver ya da demiyoruz. Sıkma canını ya, canım benim düzelir diyoruz işte yani. Sıkma canını düzelir.
Boş ver ya'nın daha süslü bir cümlesi oldu bu.
Ne münasebet efendim yani sıkma canını bu tip şeyler için niye canını sıkıyorsun yani?
Bazen sadece evet seni anlıyorum, haklısın, mutlaka düzelecektir ama şu an üzgünsün gibi bildiğimiz şeyleri de söyleyebilirsin. Ama bunun cevabı konuşma o zaman değil.
Ama bak şu şöyle bir şey. Şimdi ben bir erkek arkadaşıma derdimi anlattığımda bana senin dediğin gibi yaklaşsa derim ki ya sen beni pek takmıyorsun derim bir yerlerine yani. Sen ne anlatıyorsun hemşerim derim.
Cümlenin başında kendin cevabını verdin. Bir erkek arkadaşını anlatsan böyle diyebilir.
Ama biz samimi kız arkadaşlarımızı da samimi erkek arkadaşımız gibi görüyoruz işte. İyice, iyice ben saçmalamaya <laughs> başladım.
Ama biz ilişkilerden konuşuyorduk zaten.
Hayır yani ilişkiler tamam ilişkide olduğun insan da aslında bir arkadaşın.
Ya bu arada sonuçta şöyle bir şey var. Biz aslında arkadaşlıklarımızda da benzer şeyleri talep ediyoruz zaten. Yani ben arkadaşıma da bir şey anlattığımda bana konuşma dese çok zekisin ya derim. Bak ben bunu hiç düşünememiştim, nasıl akıl edemedim, çok sağ ol derim. Dalga geçiyorsun benimle diye düşünürüm yani.
Benim için diyor mu bunu hiç? Evet.
Yok, seninle genelde boş ver yaya bağlanmadan önce biraz konuşabiliyoruz.
Gırgıra vuruyoruz en kötü.
Evet, bir yerden sonra.
En kötü bir gırgıra dönüyor olay.
Sen artık hani hallederiz ya bağlıyorsan ben şey diyorum hani bu sohbet tıkandı.
Aynen.
Yani buradan öteye gitmeyecek ve senin nazikçe yeter deme yöntemin gibi hissettiriyor bu bana. Hani konuyu kapat.
<laughs> Beni biraz fazla tanıyorsun galiba.
<laughs> O yüzden şey diyorum, tamam şu an değil.
<laughs> Yani
Mesela 2 gün sonra tekrar sana o konuyla ilgili gelebilirim. Tekrar o tahammül seviyeni arttırıp tekrar benimle konuşabilirsin. Ama o günkü dozun yeterli oluyor senin için ve takma ya hallederiz tamam boş ver boş ver boş ver falan demeye başladığın anda ben diyorum ki tamam. Şu an ben ne anlatsam da zaten dinlemeyecek. Kapattı o. O sekme kapandı kafasında. Bırakıyorum ama sevgilim olsan bunun üzerine üstüne gelirim muhtemelen. O noktada da işte canım Sertaç yani. Çok nazımı niyazımı çekiyor.
o zaman Sertaç'a bir selam söyleyelim mi yine? <laughs> Sertaç merhaba.
Sertaç. <laughs> Yo, ben bu konuda birçok kadından şanslı olduğumu düşünüyorum.
Yani
Ben yani gerçekten konuşabildiğim biri olduğu için bu arada.
Yani şimdi baktığın zaman tamam kadınlar ne söylüyor, erkekler ne anlıyor ama bazen de erkekler ne söylüyor, kadınlar ne anlıyor. Siz de mesela anlamak için, daha doğrusu anlamak istediğiniz şekilde anlayıp ona göre yorumluyorsunuz.
Bence de bunu da konuşalım.
Aslında mesela biz bir mesajda bir emoji eksik koyduğunda mesaj ciddi oluyor ya.
Çünkü sizin kadar düz düşünmüyoruz ya, sizin de düz düşündüğünüzü kabul etmiyoruz. Bu şey gibi, bana ne oldu dediğinde yok bir şey diyorsan çok yüksek ihtimalle bir şey vardır.
Aslında var bir şey.
Bir ihtimal olmaya da bilir ama bunu asla <laughs> bilemezsin. Ama erkeklere bir şeyin var mı dediğinde yok bir şey diyorsa %99 bir şey yoktur. Hani çok nadirdir bir şey vardır ama ortamı değildir, o an konuşamamıştır, onu da sonra söyler. Şimdi bizde böyle işlemediği için biz bunu kabul etmek istemiyoruz. O yüzden bir emoji bizim için, hani bir gülen yüz <laughs> Selahattin vardı ya, çok önemli. Orada bir şey görmediğimizde şöyle düşünüyoruz. Ben emojiyi ne zaman koymuyorum? Bir şeyi kafama taktığımda koymuyorum. O da öyleyse. Aslında sen sadece dümdüz yazmışsın.
Dümdüz yazdık yani aslında.
İşte bu gerçekten beynimizin çok farklı çalışması, algılama biçimimizin çok farklı olmasıyla alakalı. Bilmiyorum. Günün sonunda bir ortak iletişim yakalamaya çalışıyorsun. Ama çoğu zaman iki taraf da birbirini belki tam anlamıyla anlamamış oluyor.
İşte bu çok fazla ortak yaşanmışlık olması gerekiyor. Çok fazla ortak bakış açısı olması gerekiyor ki yani söylediğinden bir anlam ifade etsin sana karşı tarafın söylediği.
Evet.
Yoksa yeni tanıştığın bir insanın ne düşündüğünü tahmin ederek bir yorumda bulunmak
Çok niyet okuyoruz.
çok niyet okuyuculuğuna giriyor. Bunu erkek de yapıyor, kadın da yapıyor.
Çok niyet okuyoruz. Evet, kesinlikle katılıyorum.
İki taraf da yapıyor.
Çok niyet okuyoruz. Yani açık iletişim kurma konusunda çok iyi olduğumuzu düşünmüyorum.
Millet olarak iyi değiliz.
Evet, kesinlikle bunu kadın erkek ayırmadım zaten.
Hani genel olarak Türk milleti olarak böyle bir problemimiz var. Biz kinayeyi çok seven bir milletiz mesela. Hani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diye bir atasözümüz var bizim.
Kesinlikle öyle. Esprilerde de bunu yaparız. İşte çok mübalağamız vardır böyle. Öyle olunca da her cümlenin altında bir şey aramaya çok müsait bir hale geliyoruz. Bunu ilişkilere de yansıttığımız zaman sürekli aklımızda bunu söyledi ama bunu mu söylemek istedi? Acaba söyleyemediği bir şey mi var? Ya da bunu erkeklerde daha çok görüyorum.
Bu da çok yorucu oluyor ama bir süre sonra.
Bilmiyorum ne düşüneceksin ama. Şimdi kadınlar yok bir şey yok bir şey falan diyor ama günün sonunda patlıyor ve o gün içinde aslında derdi neyse söylüyor. Siz çok biriktiriyorsunuz.
Evet.
Yani ben sana gün boyu ne oldu diye sormuşum. Sen bana yok bir şey demişsin.
Ve bana sürekli ne oldu, ne oldu, bir şey mi var, ne oldu dendiği zaman ben daha çok tetikleniyorum bu arada.
Aradan 3 ay geçmiş.
Böyle gözüm dönüyor yani.
Söyle o zaman en baştan.
Yani söylemek istesem zaten anlatacağım sana bunu. Ama ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Ama bak ben neye yokum biliyor musun? Tamam, bunu söylemek istemiyorsun. Abi aradan 3 ay geçiyor. Bambaşka bir olayda dönüp bana diyorsun ki ben o gün şuna takılmışım.
Sen şurada şöyle yapmıştın.
Orada şey demek, geçmiş olsun abi, kapandı o. Yani 3 ay önce ben onu ne niyetle yaptığımı hatırlamam.
Ama biz onu hala yaşıyoruz işte.
Abi söyleyeceksin o zaman.
Söylesek o an daha büyük bir olay olabilir işte. Yani onu düşünüyorum ben.
Niye bu kadar korkuyorsunuz kavga etmekten?
Kavga etmekten korkmuyoruz. Kavga edip zarar vermekten korkuyoruz.
Ya ben bunu kabul etmiyorum. Ben şunu anlayabilirim. O kavganın bir en pik hali vardır. Evet, o anda sonra konuşalıma bağlamayı anlarım ama bu sonra konuşalım 3 ay değildir.
Ama bu sonra konuşalımı da herkesle yapamıyorsun işte. Mesela sen çok yükseldiğin an karşı tarafta hala yüksekse artık geri dönülmez bir yola doğru gidiyorsun.
Hemen bunu neden yapamadığımızı kendi ilişkimden örneklendirerek anlatayım. Sertaç çok sonra konuşalım insanıdır. Ben de çok hemen çözelim insanıyım. Ve o senin dediğin gibi hani biraz daha böyle dilim sivri, kalbini kırarım, dönülmez bir noktaya gider, hoş değil, gerek yok diye düşünüyor. Ben de bir problem varsa konuşalım ve halledelim. Çünkü biz bunu halletmezsek bu bizim karşımıza çıkar diye düşünüyorum. Şimdi başlarda şöyle bir şey oluyordu. Ben konuşalım konuşalım diye ısrar ediyordum. O konuyu kapatmaya ve sonra konuşalım diyordu. Tamam, bekliyorum. Sonra asla gelmiyor çünkü o da kendi içinde şunu düşünüyor. Ya hazır kapanmışken ben bunu tekrar açacağım, konuşacağız.
Bir daha açmayalım. Evet.
Ama bu neye yol açıyor biliyor musun kadında? Bir daha sonra konuşalım dediğinde zaten sonra konuşmayacak. O yüzden bari hazır sıcağı sıcağına patlayalım, gerekirse kavga edelim demeye başlıyoruz. Şöyle çözdük bunu. Bir gün gerçekten dedik ki yani bunu ne yapacağız? Bu hoş değil. Biz çünkü bayağı bir kavga 3 ay 4 ay sürüyor yani. Isıtıp ısıtıp önümüze sürüyoruz. Sen dedi sonra konuşalım dediğimde okey diyeceksin ama ben de o sonrasını mutlaka gerçekleştireceğim. Ama akşamına ama ertesi gün hani çok uzatmadan ve gerçekten şimdi bir tartıştığımızda şimdi konuşmayalım diyor. Tamam diyorum. Ama ertesi gün mutlaka bana gelip bak dün böyle böyle oldu, bu sebeple bu oldu dediğinde hem onun istediği gibi daha sakin konuşulmuş oluyor hem de benim istediğim gibi o konu konuşularak kapatılmış oluyor.
İşte bunu tüm ilişkilerde yapamıyorsun maalesef.
Ama bu zamanla oturtulabilen bir şey ve iki tarafın da emeğini gerektiren bir şey.
İki tarafın da emeği gerekiyor. Yani sadece tek taraflı bir çabayla olacak bir şey değil bu. Zaten iletişim problemi olan insanlarız genel olarak.
Evet.
Ne söylediğimizi değil de yani ne söylemek istediğimizi direkt söylemek yerine farklı anlamlar yükleyerek onun anlamasını bekliyoruz devamlı. Hal böyle olunca da şeye geliyor olay. Yani benim canım sıkkın. Şu anda konuşmak istemiyorum ama sen de biraz anlayış göster ve neye canımın sıkıldığını tahmin et.
Tamam ama şimdi biz buna alışıp normal zamanda da niyet okuyuculuğu yapmaya başladığımızda bu sefer de buna kızıyorsunuz. Bana niyet okuyuculuğu yapma, ben zaten söylerim. Ama söylemedin. Yani arka planda zaten söylemediğin için bende böyle bir refleks gelişti.
Nasıl olacak?
Bir şey vardı, Binbir Gece'de miydi ya? İşte seni kadın şey diyordu, seni diyor bizim yatağımızda başka bir kadınla yakaladım. Adam da şey diyordu ya, ve seni aldattığımı düşündün. <laughs> Hani bunun gibi bir olay oluyor yani.
Ne düşünmemi bekliyordun?
Niyet okuyuculuğu yapıyorsun şu anda. Seni aldattığımı mı düşündün gerçekten? <laughs> Olay buna geliyor yani. Ya bu dediğin gibi zamanla oturabilecek bir şey. Ama bunun için iki tarafında bir belli başlı bir yoldan geçip emek vermesi lazım. Ama hep yani <laughs> aynı noktaya bağlanıyoruz ama bir iletişim şeyi var böyle bir. Bir noktadan sonra da boş vermişliğe geliyorsun artık. Ya diyorsun ki ben ne söylesem de zaten yanlış anlıyor ya da farklı bir noktaya çekiyor. En iyisi diyorsun anladığı gibi olsun. Onu çözmeye çalışalım. Hani kendini ifade etmeye de çalışmıyorsun.
O bir eşik ya. O eşiği geçebiliyorsan zaten o ilişkin çok daha sağlamlaşıyor ve devam ediyor. Ben hep şunu savunuyorum. Kim ilişkiler için ilk aylarına cicim ayı dediyse büyük yalan söylemiş.
En zor aylar.
Bence ilişkilerin kesinlikle, evliliklerin de böyle. Hatta çocuğun bile böyle. Yani ilk ayları gerçekten en zor, en kaoslu zamanları. Çünkü hem birbirini tanımaya çalışıyorsun, hem kendini tanıtmaya çalışıyorsun, hem de birbirini zorlayıp sınırlarını öğrendiğin, kırmızı çizgilerini öğrenmeye çalıştığın, nerede damarına basıyorum, bunları öğrendiğin, aslında karşılıklı olarak birbirinize zarar vereceğiniz o zaafları da öğrendiğiniz zaman dilimleri ve çok zor.
Yani sınırı bilmiyorsun. Çok zor.
<laughs> Kesinlikle çok zor.
Çok zor.
Yani işte beni yanlış anlamasın. Allah, şimdi oturuyorsun 45 dakika ben bu espriyi yaptım ama neden yaptım diye anlatıyorsun.
Bir de şey var ya, espri yapıyorsun ama espriyi biliyor mu? Bildiği için mi güldü yoksa bozmamak için mi güldü?
Ay evet, o da çok kötü. Nezaketen mi güldü?
Hani bilemiyorsun şimdi, çözemiyorsun. Ve mecbur aynen açıklamak zorunda kalıyorsun.
Zevklerinizi de bilmiyorsun çünkü.
O mesela çok sıkıntılı bir süreç.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. O yüzden ben ilk ayların çok daha zor olduğunu düşünüyorum. İlk aylarda da işte bunları aşıp sonrasında ne yapabiliriz iki tarafında gönlü varsa o adımı atıyor ve bir ortak nokta bir şekilde buluyorsun. O zaman o eşiği atlatıp ilişkinin başka bir boyutuna geçiyorsun.
Mesela bak, bir erkek olarak kafamda kurduğum bir şeyi söyleyeyim sana. Buna sen de şahitsin.
Hadi bakalım.
Sevgili dostlar, Instagram'da fake hesap
Ay evet.
açıp birisi bana küfür etmiş. Ey mübarek, bu videoyu izliyorsan delikanlı ol, gerçek hesabında yaz. Azıcık büzüğün varsa gerçek hesabında gel.
Hani bir de bari sebebini falan ya.
O yani hani direkt aynen hani seni şöyle şöyle bilmem ne çocuğu demiş bana.
Hani fake'ten yapıyorsun bari şu şu yüzden.
Şimdi ben de diyorum ki delikanlıysan, büzüğün yetiyorsa gerçek hesabından yaz ya da kim olduğunu yaz. Ben de karşına geleyim, o cümleyi tekrardan suratıma söyle.
Şoka girdim ya.
Ondan sonra da oturalım, çayımızı içelim. Seninle de bir çay sohbetleri çekelim ama sen artık demlik mi olursun, bardak mı olursun, yoksa sana yaslandığım masa mı olursun ya da başka bir şey mi olursun? O konuda pek bir yorum yapamayacağım, söz de veremeyeceğim deyip konumuza geri dönelim.
Yani çok konumuzdan bağımsız ama insanlar inanılmaz klavye delikanlısı değil mi zaten?
Ulan bunu da bir çay sohbetleri yapalım.
Tamam.
Yaptığımız klavye delikanlılıkları. Ben de yaptım çünkü zamanında.
Hepimiz yapmışızdır. Hepimiz yapmışızdır. Yani bunun imkanı yok. Çünkü orada bir gaza geliyorsun, tamam, bir coşuyorsun falan.
Çünkü sanal alemdesin ve seni bilmiyor ya. Nereden bulacak beni?
Aynen öyle. Kesinlikle. Bu özgüven de nereden geliyorsa haftaya da bunu konuşuruz.
Bu arada Ceren'e vereceğim lan onu. Yazacağım dilekçemi, bulsunlar onu.
Ha, siber suçlara.
Gelen şeyi de uzlaşmacı muzlaşmacı gelen parayı da
Hayır kurumu.
kamera alacağım lan, ne hayır kanım. Kendim hayır yapacağım, kamera alacağım.
Evet. Kamera önemli.
Yapalım bunu.
Neyse, konumuza geri dönecek olursak. Kadınların söylediği neredeyse hiçbir cümle erkekler tarafından söylemek istediğimiz şekilde anlaşılmıyor.
Evet.
Ama görüyorum ki aslında sizin de söyledikleriniz bizim tarafımızdan çok doğru anlaşılmıyor.
Çünkü erkekler bir müddet sonra beyniyle düşünmüyor. Bu da bir etken aslında. Yani beyniyle değil hormonlarımızla düşündüğümüz için aslında biraz da geçiştiriyoruz olayı. Ya he he tamam tamama geliyor olay.
Sizin kadınlarda şikayet ettiğiniz birçok şeyin sebebi yine sizsiniz.
Kesinlikle.
Yani örnek veriyorum, abi işte bu kadın ne sanki, ne bu kadar özgüven falan ve gerçekten hani öyle bir kadın değil.
Ama bir yandan yazmaya devam ediyoruz yani.
Ama bakıyorsun <laughs> alttan böyle mesaj gidiyor yani <laughs> kesinlikle.
Uyudun mu? <laughs> Uyudun mu mesajı gidiyor.
Sonra şey oluyor. Yani 1000 tane insan yazıyor. Sana cevap vermediği için hemen kötü, leş, iğrenç bir kadına dönüyor.
Ama tabii ki bana cevap verecek. Ben lütuf edip ona yazıyorsam o da bana cevap verecek yani.
Ya yayında istediğim cevabı söyleyemiyorum şu an. Ay diye başlayayım, sen anlarsın.
Neyse yani bunlar
Günün sonunda her şey iletişime bağlanıyor, değil mi?
günün sonunda her şey iletişime bağlanıyor ama dediğin gibi bu kadınların da bugün bu durumda olmasının sebebi Türkiye'nin içinde bulunduğu bir cinsel açlık ve en çirkin diyebileceğimiz, yani en azından benim güzellik algıma göre çirkin diyelim.
Açlık.
Yani kimseyi çirkin diye şey yapmayalım.
Tabii ki.
Hanımefendinin bile en az DM kutusunda 100 tane mesaj isteği, 150 tane konuştuğu insan, 200 tane takip isteği bulunduğu için ve bizim için güzelliğin pek bir şey ifade etmediği ve sadece belli şeyleri yaşamak istediğimiz için her türlü uçan dişiye, uçan kaçan dişiye yazdığımız için siz de haliyle biraz daha burnu kalkık, biraz daha kolay vazgeçen,
Kadınlar için çok daha kolay her şey.
hani çok kolay.
Yani bu anlamda her şey bu arada.
Aynen çok kolay. Çünkü
Ya Türkiye'de kadınlar için her şey çok zor ama bir tek bu kolay.
next deyip devam edebiliyorsunuz. Çünkü sırada bekleyen 100 kişi daha var yani.
Ya ama şöyle bir şey var. Şimdi evet, bunu talep eden, isteyen ve gördüğünde mutlu olan kadınlar da var. Bunu istemeyen kadınlar da var. Bu noktada da maalesef ki hayır cevabını asla kabul etmeyen ciddi bir sıkıntı var.
O da var işte. Yani hayır demeniz mesela siz hayır diyorsunuz ama biz farklı anlıyoruz.
Bir de şöyle bir şey var mesela. Hayır sizin için başlı başına bir cevap olamaz, tamam mı?
Evet, gerekçe belirtmeniz lazım.
Neden hayır? Yani hayır. Seni istemiyorum. Neden istemiyorsun?
Seni istemeyebilirim. Dünyanın en yakışıklı, en zengin, en ne bileyim mükemmel insanı olabilirsin ama bu bir his.
Benden bahsediyorum.
<laughs> İstemeyebilirim. Sonra şey deniyor işte mesela bak erkek arkadaşım var o yüzden istemem dedi. Demek ki erkek arkadaşı olmasa ister. Bu da bir davet. Hayır arkadaşım, sen benim hayır cevabımı kabul etmediğin, bana saygı duymak yerine başka bir erkeğin varlığına saygı duymayı tercih ettiğin için ben diyorum ki erkek arkadaşım var. Var ya da yok, bunu bilmiyorsun bile. Nasıl sinirlenmişim yalnız, bir gerildim ben birden.
Yükseldin, gereksiz yüksel.
Evet.
Ben tedirgin oldum şu anda.
Biraz şeyim burada, yaram var.
Yani devam etmeyelim istersen, çok gerildim.
<laughs> Oldu. <laughs>
<laughs> Yani günün sonunda hemşerim,
İki tarafında sıkıntılı yönleri var.
iki tarafta sıkıntılı, iki tarafta dediğin gibi ilk zamanlar bunun üzerinde ekstradan duruyorum. Çünkü ilk zamanları yaşadığım bir dönemdeyim. Çok sancılı.
Çok.
Bazen çok sinirleniyorum.
Ama bir şey de söyleyemiyorsun değil mi?
Bir şey söyleyemiyorsun çünkü yerini bilmiyorsun.
Daha dur bakalım diye.
Aynen, hani ne yani. Bir de şey yapıyorsun ya, en iyi yanlarını göstermeye çalışıyorsun.
E tabi.
Hani ay çok anlayışlı, çok nazik, çok kibar, çok bilmem ne olduğunu düşünüyor.
İki taraf da öyle. İçinden mağara adamı çıkacak haberi yok.
<laughs> Yani 2 ay sonra olaylar ciddileştiğinde bir bakacak ki o nazik adam. Evet nazik ama onda biri nazikmiş gibi.
Ya da bu kadar takmıyor değil de.
Kendim için söylemiyorum tabii ki bunu. Hani günün birinde karşısına çıkar falan.
<laughs>
Ya şey, tabii ki de takıyoruz. Ama ilk etapta söyleyemiyoruz. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz çünkü. Ama bu bence sizde de var. Yani sizin de mesela bizimle ilgili çok merak ettiğiniz şey olabilir.
Tabii.
Gün içinde ne yaptığımızı merak edebilirsiniz, ne düşündüğümüzü merak edebilirsiniz ama sormuyorsunuz.
Biz de çok baskıcı gözükmek ya da dırdırcı gözükmek istemiyoruz sizin gözünüzde ve tabirinizle. İşte sonra da şey oluyor ama. Yani 2 ay 3 ay sonra gerçek yüzlerimiz ortaya çıkıyor iki taraf içinde. Ve aslında o zaman tekrar tanışmaya başlıyorsun.
Evet.
İlişkilerin zaten hani böyle 2-3 ayda bitmesinin en büyük sebebi bu. Ne umdum ne buldum. Ama bu iki taraf için de geçerli.
Evet. İlişkiler kapatılsın o zaman.
Yapıyoruz.
Direkt evlilik aşamasına geçelim.
Ama benim mutlu bir ilişkim vardı.
Birini beğendik mi? E tamam, siz de evlenin artık.
Yeter diyorsun.
Yeterli bu kadar artık. Evlenin Sertaç, evlenin artık. <laughs> Baskı yapıyormuşuz.
Bu arada şu gün <laughs> evleniyorum ben diyorum. Düğünüm var benim.
Hayırlısı. Senin o zaman bir de düğün vlogunu da çekeriz.
Üf. <laughs>
Berfin'in düğün vlogu. Düğün şey, gelin
Kuzenim Berfin.
odasında çay sohbetleri. Konsept.
Kuzenim Berfin diye içeri girersin.
Kuzenim Berfin evleniyor.
Ben o çayı kesin gelinliğe falan dökerim ya. Pipet falan getir, uzaktan içeyim.
O zaman arkadaşlar teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Çay sohbetlerinde böyle bir kendi kemik kitlesi oluşmaya başladı. Gelen yorumlar, aynen gelen yorumlar, Instagram'dan gelen küfürler vesaire falan en azından bir tepki alıyor yani.
İyi ki varlar o zaman. Ama o kemik kitle hala yorumlarda bir konu versinler artık bize. Bizim konuşabileceğimiz konular.
Evet, şu an izlemekle yetiniyorlar sağ olsunlar. O da çok değerli ama yorumlarda da en azından video ile ilgili ne düşünüyorsunuz onu da yazarsanız biz de bir sonraki hafta belki sizin ne düşündüğünüzle ilgili farklı bir şey yakalarız yani.
Ya mutlaka, çünkü herkesin aklında şey var. Ben bu konuda şöyle düşünüyorum ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Genel ne düşünüyor?
Yani.
Vardır yani herkesin aklında.
Hani erkekler bir kadın ne düşünüyor sana sorabilirken bir kadınlar da bir erkek ne düşünüyor bu konu hakkında diye bana sorabilir. Ki çay sohbetlerine genel olarak oyun videolarının izleyici kitlesi %95 falan erkekken çay sohbetlerini biraz daha %40-45'e kadar kadın izliyor. Bu da güzel bir şey bu arada.
Biz bunları daha çok seviyoruz çünkü. Yani bu tarz konu üzerine konuşmayı.
Evet.
Gerçi biz genel olarak konuşmayı da seviyoruz.
Konu bol. Şunu söyleyeceğim. Her videoda söylüyordum biliyorsun, güzel kızlar Instagram'dan eklesin diye.
Ya da şöyle düşün.
Burayı kesiyoruz. Burayı kesiyoruz. <laughs> Yeniden alacağım.
Ya da şöyle düşün. Burası kesin kesilecek.
Sıçtık. Burayı kestik. Her videoda yaptığım bir duyuru vardı arkadaşlar <laughs> diye. Her videoda yaptığım bir duyuru vardı. Güzel kızlar eklesin Instagram'dan diye. Sağ olun. Yani yaklaşık 0 takipçi isteği aldım. <laughs> Ya kendinizi güzel bulmuyorsunuz ya da eklemeye değer görmüyorsunuz. Ama bu saatten sonra eklemenize de gerek yok diyebiliriz. Bununla ilgili de yakın zamanda belki bir duyuru videosu. <laughs>
Güzel haberler olabilir.
Güzel haberler gelebilir diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz efendim. Kendinize iyi bakınız. Kuzenim Berfin'i de bu nazik, o da mutfak pis kokuyor ya. <laughs> Ya bunu videonun sonuna kadar tuttum.
Ya bunu videoda <laughs> söyleyemezsin.
Berfin'e teşekkür ediyorum geldiği için. Mutfakta da bir koku var. Bunu da bir sonraki videoya kadar çözmeye çalışacağız inşallah.
Yüzümüzdeki tiksinme o yüzden.
Aynen öyle. Benim bu tutukluğum biraz da o kokudan dolayı. Çünkü bir yandan Berfin'i dinlemeye çalışıp bir yandan kokuyu almamaya çalıştım. Neyse. Görüşmek üzere diyelim. <laughs> Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Haydi. Oğlum çok kötü kokuyor ya.
Abi bunu